Yok maalesef ben tef çalma... Evet, yok yok ben bilmiyorum tef çalmasını, evet evet. Peki iyi günler. Öf. Yani turistik otel lobisinde ayı oynatma işi de olmuyor. Kolay iş zannettim ama a bakalım kelle şarkısını tef çalıp söylemek gerekiyormuş.
E, ne yapacağız kanka? Gazetedeki iş ilanları da bitti. Baksana ölüm ilanları başladı ya.
Yakında bizi de orada okurlar artık.
Ben geldim.
Hoş geldin ruhum.
Aa, ne oldu burada böyle be? Hepiniz ana haber bülteni izlemiş gibisiniz.
Ya Ruhsar'cığım durumlar... Alo, ha, ne diyorduk? Daha da kötü. Reklam piyasası krize girdi. Hepimiz işsiz kaldık.
Aşkım çok üzüldüm.
Ya, ama en kötüsü iş de bulamıyoruz. Aa, ben bu ilanı nasıl görmedim? Özel günlerde etkinlikler düzenleyen bir gösteri kumpanyası için deneyimli sihirbazlar aranıyor. Aman ben de salak mıyım neyim? Sihirbazlık kim ben kim?
Dur bir dakika, bu işi ara.
Ruhsar saçmalama. Ben sihirbazlıktan ne anlarım? Stand-upçılar gibi şiir kaseti bile doldurabilirim ama sihirbazlık yapamam.
Ama ben yaparım.
Aa, bu ne?
Bu ne ya? Sen, sen ne yaptın be kanka?
Ben mi, ben mi ne yaptım? Ha, ha, şimdi hatırladım. Sabah işe gelirken yeni caminin önündeki güvercinlere yem vermiştim. Demek biri çaktırmadan ceketimin içine saklanmış.
Bana bak şimdi iyi dinle beni. Bu sihirbazlık işi tam bize göre.
Bize göre mi? Nasıl yani?
Canım anlasana, sana yardım edeceğim. Görünürde sihirbaz sen olacaksın ama her şeyi ben yapacağım.
Tabii ya. Benim en iyi yapacağım iş sihirbazlık.
Ne? Sen sihirbazlıktan ne anlarsın? İşsizlik yüzünden kafayı üşüttün herhalde.
Oğlum sen bilmezsin. Ben eskiden çok ünlü bir sihirbazdım. Askerde bana sihirbaz onbaşı derlerdi.
Sihirbaz onbaşı mı?
Peki Mazhar Aga Bey, daha evvel nerelerde çalıştınız?
Ee, şeylerde, nelerde çalıştım?
Sirklerde.
Ee, sirklerde çalıştım.
Ha, peki hangi sirklerde çalıştınız?
Oho! Hangi sirkte çalışmadım ki? İtalyan Medrano sirki hariç bütün sirklerde çalıştım. İleriyi gören bir sihirbaz olduğum için İtalyan sirklerinde çalışmayı kesinlikle uygun bulmadım.
Peki, kusura bakmazsanız prensip icabı sizi bir denemek isterim.
Tabii canım. Bu sizin en doğal hakkınız.
Buyurun, burada da bir iki numara yapın.
Ee, yapalım. Yani yapayım.
<laughs> Hayret ya, bunu ilk defa görüyorum. Genelde böyle ne bileyim tavşan çıkarırlardı, kuş çıkarırlardı.
Ee, biz yani ben alışılmışın dışında numaralar yaparım. <laughs>
Eyvah, ben gidiyorum galiba.
Dur yapma, gidemezsin.
Efendim?
Ee, bunlar benim sihirli sözcüklerim de. <laughs> Hoppa! Hoppa! Nasıl, denemeye geçtin mi?
Hmm, bunlar çok güzel ama bir de diğerlerini görelim.
Diğerleri mi? Ne diğerleri?
Ya bunları bunları.
Bakın Mazhar Bey, siz daha evvel bu işi yaptığınızdan emin misiniz?
Tabii canım, sadece biraz mekanı yadırgadım o kadar. <laughs> Ruhsar Allah aşkına gel artık ya Ruhsar. Yaşasın, hoş geldin ruhum.
Pek hoş bulmadık canım.
Ya.
Efendim?
Ee, birdenbire mekana alıştım da onun için sevindim. <laughs>
Özür dilerim hayatım ama durumu biliyorsun. Yağmura bağımlı bir hayatım var. Hadi bakalım şimdi patrona numara nasıl yapılırmış onu gösterelim.
Evet Mazhar Bey, sizi bekliyorum.
Şimdi ellerini boşluğa uzat, hareket yap.
E ama bunu nasıl yaptınız?
Ruhsarla, yani meslek sırrı söyleyemem.
Çok güzel. Çok güzel. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İşe alındınız.
Aa, öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Sağ olun.
Aa, ne yapıyorsun sen öyle?
Aa, şey, bu, bu benim uğurumdur. Her gösteriden sonra ben bunu yaparım böyle. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El